Başladı mı?
Başladı.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yarışma yapacağız. Olduğun yerde dur. Yarışma yapacağız bugün arkadaşlar. İlk önce ben başlayacağım. İkinci Emirhan. Öyle öyle gideceğiz. Bakalım hangimiz yenecek. Eğer ben yenersem Emirhan'a bir tane tokat vuracağım. Emirhan yenerse o bana bir tane tokat vuracak arkadaşlar. Başlayalım. Bismillah. 1 2. Bak kolları açacağım, böyle yapmak yok, şey karı yapar gibi. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Bırakayım mı? 21 22 23 24 25 26 27 8 29 30 31 32 33 34 35 36 31 diyeyim, neye aklına kötü şey geliyor? 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46. Kameraya bak salak. Şşş. Doğru açıda alıyor mu ona bak.
Evet.
46 mı da? Tamam geç sen yeter. <laughs> Kollarımı altı. Kank. Evet, bugün şimdi Emirhan'da sıra.
Evet, geldi.
Başla.
Başlıyor.
Say.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 4, 5, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 59.
Ben 42 idim değil mi? Lan geçme be. Tamam geçtin amına koyayım. Geçtin. Yeter geçtin. Ben sana başlamadım ama. Dur. Telefonu bir yere koyalım. Tokat atacaksın ya. Gel.
Yenerim seni.
Bak yavaş vur kanka.
Ulan sikeceğiz.
Hadi. Bak yavaş vur, ben de sana hızlı vururum kazanırsam at. Hadi. Umarım doğru düzgün çekiyordur hadi. Bak yavaş vur. Vallahi <laughs> yavaş vur. Öldürme beni amına koyayım hadi. Hadi. Hadi.
<laughs> Kamera sen bak.
Yok bizi çekiyor şu an hadi.
Allah sana da bir kere tokat mı vuramayacağım. Ben zor yenersin oğlum şimdi.
Kollarıma sancı girdi be.
Arkadaşlar şimdi mekaya geçiyoruz. Hadi bakalım geçebileceğiz mi?
Oğlum her türlü yenerim ben seni.
Kanka bu tarafa geç. <laughs>
Mezarlık burası, mezarlık. Tövbe tövbe.
Lan tövbe tövbe. Düzgün çekiyor değil mi?
Evet.
Başlıyorum.
Başla.
1 2 3 4 5 20 tane çeksem sen şey yapamazsın değil mi? 5 6 7 8 9 10. Çok zor. <laughs> 11 12. Başka çekemeyeceğim. <laughs> Zorlarsam
20 olur.
bir şey çekecek alttan. Başla.
Burada. Böyle mi yapacağız sizce mi?
Aynen istediğin gibi yap. 1 2. Kafan yere değsin lan.
Oğlum ben sırtımda değil.
2. Ben öyle yapayım, bana ne yap hadi.
Tamam, böyle mi?
Aynen.
Tamam. Bir.
3. Sen say. 4 5. <laughs> Tamam gel buraya. Gel buraya. Şimdi yaktım seni.
Ya hadi çok zorladım be. Şak.
Gel. Dur.
Bak yavaş vur, bir şey de yenerseniz çok ben döverim seni.
İleri gidelim ha. Kazanırsan yaparsın ha. Gel buraya.
Bak yavaş vur arkadaş.
Kameranın açısına gel. Gel.
Evet.
Çek hadi. Hazır mısın? Kanka seni çok seviyorum aslında, biliyor musun? Sen?
Sikseler sevmem seni.
Ey buraya gel. Kaçtın bana ya.
Allah seni var ya.
Şimdi hangisini de oynayalım, sen seç.
Gel buraya gel. <laughs> Şimdi seni.
Bunlar çok kolay be.
Ha bunları ne yapayım? Oh.
Hangisi?
İki kişi gel.
Hey, telefonu nereye koyacağız?
Doğru verelim.
Oğlum bunlar çok kolay. Bu iyi, bu iyi.
Ne yapacağız şimdi?
Kaç tane çekebilen? Gel çek. Telefonu düşürme yani. Hazır mısın? Bununla geçerim sen. Bir tokat daha ye. Hazırlayayım elimi. Düzgün çek lan, havayı çekin şu an.
Ben. Hava değil tam sen.
Kanka sen telefona bak, kamera. 1 2 3 4 5 6 7. Tam hem video çekilse hem şey yapıyoruz. Antrenman. 7 8 9 10 11 12 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Havada 100. 30, 31. <laughs> Bak aklıma kötü şey getirmiş. Çok pis güzel. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 100 tane çeksen çekemezsin ha. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Yakın al, yakın çekim yap.
Çekil.
Ya yakın çekim yap, gel şuraya.
Uzaktan daha gözüküyor.
Yüzüm gözükmeyecek, gel şuraya.
Gözüküyor lan Kamil.
52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. Kanka yenersen çok vurma.
Pardon.
59. Kaç geliyor lan 59'dan sonra?
Allah belanı versin, 60 geliyor.
<laughs> 60, 61, 61 ne bileyim mi? <laughs> 62. Yok 62 61 değil. 63. Kesin seni geçer. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 80 ne?
Ne 80 lan 70.
Doğru 70 lan 80 mi? 70, 71. Geçemezsin sen be.
Görüşürüz.
72, 73. Yok abi ben fazla yapamayacağım. Yapardım da. Şuralarıma abi. Ana yüreğim lan. <laughs> Geç hadi. Arap umarım iyi çekmişindir var ya, tokat delisi yapacağım seni çekemezsin.
3, 5, 6, 7,
Sesle. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ben kaçtım? 14, 15.
14 zaman olsun.
<laughs> Ben kaçtım?
73.
Kaçtasın şu an?
Allah belanı versin senin var ya, yeniden çek.
Ya, senin için iyi, benim için iyi vallahi. Sıkıntı yok. Başla.
16'da kaldık, oraya da geçeceğiz, tamam.
Tamam hadi hadi. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58, 59,
60, 61,
61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 68, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 90, 91, yeter, 92, 93, 94, 95, 96.
70, 71,
Yavaş vur kanka.
99, 100.
Saymayayım artık.
Evet.
Yavaş vur vallahi bak, gel oraya gidelim. Yavaş vur be, yapma.
Ben karışmam.
Acı bana bak.
Tamam, sen bana acımadın, ben sana vurdum.
Ben sana yavaş vurdum ama kanka. Vallahi yavaş vurdum.
Videoyu bitiririz bundan sonra.
Yok bir şey daha çekeriz.
Ayaklarım ağrıyor, senin haberin var mı? Yüzden çekme.
Aynen videoyu bitiririz bundan sonra.
Mutlu akşam senin.
Gel.
Fazladan yumruk geliyor.
Yavaş vur.
Tamam tamam, beni sikemezsin.
Vallahi kovalarım seni eve kadar.
Ben karışmam.
Yavaş vur. Yavaş vur. Bak şöyle vur.
Tabii sen bana geçir, ben sana öyle vururum.
Ben sana geçirmedim yanlışlıkla.
Yanlışlıkla elim mi bozuk?
Ver vur, amına koyarım senin amına koyarım.
Elimi tutma.
<laughs> Vur. Vur.
Bak oğlum, elimi tutma.
Vur. Amına kodum ki. <laughs> Neyse gel videonun sonunu yapalım. Elleme video, elleme, bırak iki kişi bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bunu video bitsin, bunu kovalayacağım eve kadar. Videoyu kapatalım. Bir şey demek ister misin?
Yok, kapat.
Ver bana, kapatayım. Bay bay.